Jastro Frekans'tan herkese merhabalar. yirmi dört otuz Kasım haftasını konuşacağız sizinle birlikte. Minik minik başlayacağım. Bu hafta gökyüzünün genel mottosu, mesajı bekle, anı yaşa. Carpe diem diye gökyüzü, yani anda kalmanız gerekiyor. Çok fazla gelecek odaklı ya da şu anda hemen başlamalıyım diyorsanız kaybedersiniz. Çünkü bu hafta başlatma haftası değil. Gökyüzünde beş gezegen retro, Satürn de duruyor, Merkür de duruyor. Doğal olarak birazcık durmanız gerekiyor bu hafta. Peki ne yapmıyoruz? Yeni kararlar almıyoruz. Bu hafta böyle daha çok işte background'unu, arka bahçesini hazırlama, daha çok böyle araştırma yapma haftamız. Bir sonraki hafta bunları uygulamaya koyacağız ama bu hafta uygulamaya koymuyoruz. Çünkü bu hafta bekliyoruz. Gökyüzü durmuşken bize de dur diyor. O yüzden bekleme haftamız. Bekle, dur, carpe diem yani anı yaşa. Akışta kal haftası bu hafta. Bu hafta özellikle neye çok dikkat etmeliyim? Parasal anlamda kredi çekmemeye, maddi olarak yeni bir şeyler başlatmamaya dikkat ediyorsunuz. Es-, e, sevgililerimizi yallahlamıyoruz. Bu hafta birazcık daha gözümüze batsa da onların bir takım davranışları ya da bizi değersiz hissettirmesi, bazı burçlar için özellikle söylüyorum. Hemen yallahlama ya da fişini çekme kararı almıyorsunuz. Bir tık daha bekliyorsunuz. Bu hafta evet böyle birazcık daha araştırma yapabilirsiniz ama diğer hafta yeni işler başlatmak ya da ilişkimizle ilgili kararlar almak için daha güzel etkiler olacak gökyüzünde. Peki minik minik başlıyorum bu hafta. Minnoş koçlarımız ne yapıyorlar? Koçlarımız bu hafta aslında ailelerinden çok desteklendiği bir haftadalar. Fakat özellikle neye dikkat etmeliler? Eğitimle ilgili alanlara dikkat etmeliler. Eğitimle uğraşıyorlar. Uzak akrabalarla uğraşıyorlar. İşte gelenle gidenle uğraşmak durumunda kalıyorlar. Çok sevdikleri şeyler değil ama eğitimde oldukça iyi sonuçlar alabilirler. Birazcık onun araştırmasını yaparlarsa, üstüne düşerlerse güzel sonuçlar gelebilir bu hafta için onlara. Başka onun dışında koçlarımız için ne söyleyebiliriz? İlişki anlamında aslında bu hafta da birazcık daha sallamaya müsait bir hafta. iki Kasım'dan sonra, yani iki Aralık'tan sonra özür dilerim, Venüs daha rahatlatıcı bir alana geçecek, Venüs'e geçecek ve onlar burada çok rahat ettikleri bir etki alacaklar. Şu an ay düğümleri de onlara birazcık zorlayacağı için bu hafta ilişkilerle ilgili çok köklü kararlar almıyoruz. Bir tık daha duruyor, bekliyor ve önümüzdeki haftanın olayına bakmaya çalışıyoruz. iki Aralık'tan sonra her şeyin rahatladığı, gökyüzünün onları destekledikleri, özellikle de ilişki ve aşk anlamında yeni başlangıçlara adım atabilecekleri bir sürece girecekler. Ama bu haftanın etkisi olarak da hafta sonu da bu etkiyi alıyor olacaklar. Güzel bir hafta diliyoruz sevgili koçlarımıza. Maddiyatla ilgili gelirlerinin arttığı, kendilerinin değil ama ortaklı işlerden, eşin ailesinden, e, Gelirlerin kendilerine ulaştığı güzel bir hafta bekliyor olacak. Alacakları verecekleri varsa alabilirler. Fakat Venüs-Uranüs karşıtlığı onlara diyor ki aldığın kadar para pıt diye elinden kayıp gidebilir. O yüzden aldıkları paraların çok da ellerinde durmayacağı, ödemelerin, borçların biraz çok fazla olduğu bir haftadalar. Güzel bir hafta diyoruz sevgili Koç burçlarına. Hepsini seviyoruz. Tatlış bir hafta olsun. Bekleyin, durun ve anı yaşayın diyoruz. Sevgili boğalar ve yükselen boğalar, sizin gündeminizde onlar ilişkiyle uğraşacaklar. Boğalarımız ilişkiden yana aslında çok şanslı açılar alıyorlar. Venüs, Neptün açıları güzel. Biz normalde buna ne diyoruz? Bu açıya ne diyoruz? Aa ne güzel işte. İlahi aşk, ilahi akış seni bulabilir falan diyoruz. Fakat burada ne yazık ki kare açılar aldıkları için özellikle de minnoş, tatlış, sevgili boğalarımız ilişki açısından köklü kararlar almaması gerekiyor. Niye? yedinci evlerindeki işte bir takım gezegenler hayal kırıklıklarına yol açabilir. O yüzden bu hafta böyle köklü kararlar almamaya, ilişkilerimizle ilgili bir takım kararları net bir şekilde vermemeye niyet etmiyoruz ya da yapmıyoruz. Bekletiyoruz bir tık daha. Gelecek hafta daha güzel açılar olacak. O zaman daha güzel kararlar alacağız. Parayla ilgili konularda eski arkadaşlardan gelen teklifler olabilir, değerlendirebilirsiniz. Sağlığınız iyi mi? Evet, oldukça iyi durumda sağlığınız, sağlıkta bir sıkıntınız yok. Aşktan, ilişkiden yana da dediğim gibi şanslısınız fakat krizli ilişkilere çekilebilirsiniz. Ex aşkım dönerse kabul edeyim mi? Hayır, etme. Daha önce de anlatmıştım. dokuzuyla on dokuz arası dönenleri kabul edebilirsiniz. Burası yay etkisidir. Gelen kişi gerçekten sizi özlediği için gelmiştir. yirmisinden sonra, yani yirmi Kasım'dan gelen sonra gelenleri kabul etmiyoruz. Çünkü burası akrep etkisidir. Kaos yaratabilir ve sizinle bir hesaplaşma için dönmüş olabilir. Yani intikam duygusu ya da e, nasıl diyelim e, sizi böyle darlamak için gelmiş, hesap sormak için gelmiş olabilir. O yüzden buraları çok kabul etmiyorsunuz. Onun dışında iyi, güzel bir haftanız. Eminim ki akışta kalarak, daha böyle teslimiyette kalarak, birazcık meditasyon yaparak, kendinizi rahatlatarak geçirebiliriz bu haftayı. Onlara da güzel bir hafta diliyoruz. Ve hemen İkizler Burcu'na geçiyoruz. Sevgili ikizler ve yükselen ikizler burçları, en çok sevdiklerim biricik oğlumun burcu çünkü İkizler Burcu. İkizler Burcu paradan, maddiyattan ve işten yana en çok kazananı bu hafta. Onlar yeni yeni projeler üretmeye başlıyorlar ve bu projelerin lansmanlarını yapacaklar. Onlara tavsiyemiz bu hafta böyle araştırma yapın. Lütfen yeni projeler başlatmayın. Bir sonraki hafta evet bunları duyurmak için böyle çalışmalar yapılabilir. Onun dışında başlangıçları lütfen bir sonraki haftaya bırakalım. Ama işten yana şanslar mı? Kesinlikle. Flörtten yana şanslar mı? Evet. Bir sürü flört, flörtleri olabilir. D M'den yazanlar, yürüyenler, zaten ikizler ve yükselen ikizler burçları flörtözlerdir. Bir sürü insan onlara yazabilir, değerlendirebilirler. Şöyle bir bakabilirler. Uygun olanları eminim ki değerlendirip kabul edeceklerdir. Sosyal olarak kendilerini dışarı attıkları, fıtı fıtı gezdikleri, sosyalleştikleri ve bu sosyal çevreden de Kar elde ettikleri güzel bir hafta bekliyor olacak onları. Ama asıl kazanç yerleri söylediğim gibi maddiyat ve iş, paradan yana oldukça şanslılar. Seviyoruz ikizler burçlarında, görüşürüz diyoruz onlara da. Sevgili yengeç ve yükselen yengeçler, onlar aslında bu hafta aşktan yana şanslılar. Fakat ex aşkları en çok dönecek kişiler de hatta onlar. Ama bu gelen eksler onlara çok fazla, nasıl diyelim, hayır getirmeyebilir. Çünkü akrep etkisiyle geliyor, kaos yaratabilir ve onları zorlayabilir. O yüzden bu hafta hani gelen ekslere ben çok sıcak bakmıyorum. Ex'ten next olmaz şeklinde yorumluyorum. Ama tabii kendileri bir değerlendireceklerdir. Onun dışında Mars altıncı evde, yani sağlık evlerinden dolayı sınanıyor olacaklar. Bu da onlara ne diyor? Sağlığınıza lütfen çok dikkat edin. Yurt dışı bağlantıları konusunda dikkat etmeleri gerekiyor. Bu hafta böyle birazcık salıverseler, birazcık dursalar, onlar gibi tabii oğlaklarda, yükselen oğlaklarda iyi olur diye düşünüyorum. Çünkü bu hafta böyle çok da cıncık gibi bir gökyüzü yok. Duygusal bir hafta onlar için. Ex aşkları gelecek. Zaten yengeçlerimiz duygusaldır. E, minnoş bir hafta olacak onlar için. Sağlıklarına dikkat etsinler ve akışta kalsınlar. Çok böyle yeniliğe, yeni şeyler başlatmamaya, özellikle yurt dışıydı, eğitimdi, pasaporttu, vizeydi, onlarla çok fazla uğraşmamaya çalışsınlar. Bir sonraki haftaya mümkünse bıraksınlar diyoruz. Onları da çok seviyoruz. Hepsine tatlış bir hafta diliyoruz. Sevgili aslan ve yükselen aslanlar, en çok aşkla şanslısı sizsiniz. Pek çok aşkınız geri dönecek. Pek çok aşkınız yeni aşk başlatma enerjisinde de olacaksınız. Ama her zaman dediğim gibi bu hafta yeni bir şey başlatmıyoruz. Ne yapıyoruz? Tanıyoruz, tanımaya çalışıyoruz. Ee, aslanlar test etmeyi seviyorlar. İşte güvenebilir miyim, şöyle olabilir mi, böyle olabilir mi diye birazcık daha o enerjide kalmaya çalışıyorsunuz. Öyle yaptığınız sürece kaybetmeyeceksiniz. Güzel bir hafta aslında. Onun dışında lütfen sakin kalmaya, öyle her şeye sinirlenmemeye, yükselmemeye dikkat edin diyoruz onlara da. Ev ve aileye tadilatla uğraşıyorlardı geçen hafta. Bu hafta da birazcık onun izlerini taşısalar da evde olmak, kardeşleriyle, ailesiyle, çocuğuyla, kedisiyle, köpeğiyle vakit geçirmek onları sanki daha mutlu edecek gibi duruyor. O yüzden bu haftayı böyle daha evde, daha akışta, daha tatlış bir şekilde meditasyon yaparak, sakinleşerek geçirirlerse güzel, huzurlu bir hafta olacaktır diyoruz. Onları da çok seviyoruz. Tatlı bir hafta diliyoruz onlara da. Sevgili Başaklar, yükselen Başaklar, sizin bir hayaliniz gerçekleşebilir. Çünkü kuzey ve güney ay düğümü sizin hayaller, beklentiler evinizde. Yani doğal olarak sizin çok istediğiniz, ya kesinlikle olsun dediğiniz bir hayaliniz gerçekleşebilir. Bence güzel etkiler altındasınız. Onun dışında kardeşlerinizle, kuzenleriyle uğraşıyorsunuz. Ee, onların tanıştırdığı kişiler sizin aşkınız olarak size geri dönebilir. Bu da çok önemli bence, güzel bir etki. Onun dışında kardeşler, kuzenler, aile, bunlarla uğraştığınız bir haftadasınız. Sizin de bu hafta akışta kalmanız, böyle hayallerinizi, daha gelecekte yapacağınız şeylere odaklı olmanız eminim ki daha güzel etkiler taşıyacaktır. Başakları da çok seviyoruz. Güzel bir hafta diliyoruz onlara da.
Sevgili teraziler ve yükselen teraziler, bu haftaki mevzunuz kuzenleriniz, kardeşleriniz ve eviniz. Fıtı fıtı gezen sosyal terazilerimiz aslında bu hafta birazcık daha ev odaklı olmaları gerekiyor. Eve, kardeşlerine, kuzenlerine odaklanmaları gerekiyor. Terazilerimiz yeni bir aşk başlatabilirler mi? Aşkı soruyorsunuz. Evet, başlatabilirler. İş yerinden güzel teklifler alabilirler. Arkadaşları onlara yürüyebilir, yazabilir. Onlar da bunu değerlendirebilirler. Ama diyeceksin ki teraziler ve yükselen teraziler zaten aşktan yana hiçbir sıkıntı çekmiyordur. Bence kesinlikle öyle. O yüzden hani onlar da bu hafta gene bu etki altındalar. Bence bu hafta yeni bir şey başlatmasınlar. Bir tık dursunlar. Hani böyle bir tanımaya çalışsınlar. Sonraki hafta eminim ki daha güzel bir şekilde yepyeni bir başlangıç yapacaklardır. Onun dışında üçüncü evden etki aldıkları için arabalarla uğraşabilirler. Yeni bir araba, yeni bir araç alabilirler. Ee, başka birazcık sağlıklarına dikkat edebilirler. Başka da şöyle bir şu, hemen tarıyorum. Kariyerle ilgili konularda, özellikle işle ilgili konularda ay ben hakkımı almıyor muyum diye kendilerini böyle bıdı bıdı ne yapabilirler, mıdıklayabilirler. Hayır, herkes sizi tanıyor ve çalışmalarınız gerçekten görülüyor. Fakat bu dönem birazcık değersiz hissedebilirler. Eminim ki Şubat'tan sonra daha güzel haberler vereceğiz onlara. Güzel bir hafta diliyoruz. Görüşürüz. Sevgili minnoş akreplerimiz, akreplerimiz bu hafta küskün, herkese küsebilirler. Ee, işte sen benim değerimi anlamıyorsun, sen benim kıymetimi bilmiyorsun diye değerlerini sorgulayabilirler. Sevgililerine atar gider yapabilirler. Bu hafta birazcık anlayışlı olmak lazım akrep ve yükselen akreplere karşı. E, yaydaki e, minnoş, e, güneşin yaya geçmesi onları birazcık kötü, değersiz e, hissettirebilir. Hafta sonuna doğru otuz Kasım'da yani birazcık daha kendi değerlerini buldukları, maddiyat olarak da daha çok rahatladıkları, almaları gereken paraları aldıkları güzel bir haftaya giriyor olacaklar. O yüzden hafta sonuna kadar akrep ve yükselen akreplerimizin sevgilileri, eşleri, flörtleri birazcık daha anlayışlı olurlarsa güzel bir hafta olur diye düşünüyorum. Hepinizi çok seviyorum akrepler ve yükselen akrepler. Görüşürüz. Efendim sahne yayların niye Güneş Yay burcunda, hafta sonu Venüs de Yay burcuna geçecek? Benim kardeşim de yay, yay burçlarını çok seviyoruz tabii ki. Zodyak'ın en felsefecileri, en bilginleri, en tatlışları, en gezegenleri onlar. Bu hafta ilginiz, odağınız ne? Kendiniz, çünkü Mars birinci evinizde. Ne yapmalıyım? Nereye gitmeliyim? Zaten sever yay burcu gezmeyi. Neremi değiştirmeliyim? Şeklinde bir arayış içindeler. Yoksa bu işi bırakmalı mıyım? Yoksa bu eşi bırakmalı mıyım? Şeklinde böyle kendilerini mıdıkladıkları bir haftadalar. Hiç mıdıklamasınlar. Bu haftalık etkiler geçici dediğim gibi kendilerini böyle biraz sorgulayacaklar. Bir operasyon yapmak isteyebilirler. Oramı mı değiştirsem, buramı mı değiştirsem diye yapmasınlar. Bu haftayı biraz daha akışta kalarak geçirmeliyiz. Köklü değişiklikler haftası değil bu hafta. Birazcık daha sakin, sembel geçip işte kendinle vakit geçirerek minnoş minnoş, tatlış tatlış akışta kalarak geçirdiğim bir hafta olsun minnoş yay. E, gezip tozabilir, eğlenebilirsin fakat köklü değişiklikler haftasında değilsin. Lütfen bunu unutma. Seviyoruz sizleri, güzel bir hafta diliyoruz. Doğum günü olan minnoş yaylarında doğum günlerini sevgiyle, aşkla ve tatlılıkla geçirmelerini diliyoruz.
Sevgili oğlaklarımız, onlar bu hafta ne yapsınlar? Oğlaklar ve yükselen oğlaklar bu hafta aileleriyle, eşleriyle uğraşacaklar. Biraz böyle her şey onlara batıyor olabilir. Eski arkadaşlarıyla haberleşmeye çalışabilirler ya da eski arkadaşlarıyla görüşmek isteyebilirler. Fakat onlardan istedikleri ilgiyi, sevgiyi, nasıl diyeyim, karşılığı bulamayabilirler bu hafta. Biliyorsunuz ki gökyüzü yaya teslim oluyor hafta sonu itibariyle. Biraz değersiz hissedebilirler kendilerini. Değersiz değiller ama işte bu haftanın etkisi ne yazık ki birazcık bu. Çünkü Satürn de durmuş durumda, yani kendi gezegenleri duruyor. Doğal olarak bu hafta biraz daha akışta kalmak, teslimiyette kalmak, kendini böyle birazcık daha bırakmak ama salıver gitsin açısı bu hafta onları daha çok etkiliyor. O yüzden bu hafta biraz akışta kalın, salın, bırakın. Çok her şeyi kafaya takmamaya çalışın. Her şeyi de üstünüze lütfen alınmayın. Bu haftayı böyle geçirirseniz bence güzel etkiler altında olacaksınız. Maddi anlamda da hafta sonunda daha güzel haberler alabilirsiniz. Haftaya daha iyisiniz. Sevgili ve minnoş kovalarımız, kovalarımız sosyal çevrede en çok kar sağlayacaklar. Yani gittikleri her ortamda, her işte toplantıda onlara kar, kazanç getirecek ilişkiler, arkadaşlıklar ve bağlantılar kuracaklar. O yüzden bu hafta evde durmayın. Fıtı fıtı kendinizi dışarı atın. Birazcık dördüncü evleri tetikleniyor. O da birazcık aileyi sorgulayabilirler. Ben senden yaşamak istemiyorum, ailemden ayrılacağım, özgürleşeceğim diyebilirler. E, biliyorsunuz ki kova zaten özgürlüğün burcu. Hani bunu bu hafta yapmasınlar. Bu onun haftası değil bence. Bir tık daha akışta kalırlarsa güzel bir hafta onları bekliyor olacak. Sevgililerini de yallahlamasınlar. Bu hafta gözlerine batsa da daha akışta kaldığımız bir hafta olduğu için bu hafta birazcık daha böyle tatlış, minnoş, akışta kalarak hmm, olur diyerek geçirdiğimiz bir hafta olsun lütfen. Seviyoruz sizi. Size de güzel bir hafta diliyoruz. Sevgili balıklar ve yükselen balıklar, nihayet kurtuluyorsunuz. Niye? Satürn sizin burcunuzdan çıkıyor. Artık otuz yıl sonra falan dönüyor. yirmi sekiz otuz yıldı sanırım, bakmıştım. Bayağı bir yırttınız. Çünkü bu yıl hani nasıl diyelim, siz gerçekten çok zorlandınız. Başak Balık aksındaki tutulmalar, işte Satürn'ün orada geri gitmesi, şöyle olması, böyle olması, hakikaten darlandığınız bir dönemdeydiniz. Yavaş yavaş açılıyor gökyüzü ve sizin döneminiz başlayacak. Bu hafta en çok şanslı olduğunuz konu bence aşk. Aşktan yana böyle artık herkesin size yürüdüğü, yazdığı ve bolluk <laughs> içinde olduğunuz bir döneme giriş yapıyorsunuz. Ama bu hafta başlatalım mı Jule? Hayır. Bu hafta lütfen bir duralım, bir tanıyalım. Hmm, sen de kimsin bir diye şöyle bir bakalım. O baygın baygın ve güzel bakışlarınızla eminim değerlendireceğiniz hafta gelecektir. Ama o bu hafta değil bence. Gökyüzünde su üçgeni var, tabii ki destekleniyorsunuz. Tatlış balıklarımız hayallerini gerçekleştirecekleri, artık daha ön planda olacakları güzel bir döneme giriş yapıyorlar. Kariyerde iyiler, arkadaşlıklarda iyiler ama en çok şanslı oldukları alan tabii ki de aşk. Bir takım ödemelerde, maddiyatta dikkat etmeleri gerekiyor. Onun dışında güzel bir hafta onları da bekliyor olacak. Buraya kadar bizi dinleyen canım arkadaşlarım, hepinizi çok seviyoruz. Lütfen Jule Astroloji, Astro Frekansı ve Dost F M'i takip etmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz ve görüşürüz.